Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Zülfü Sertkaya için seks ne ifade ediyor?
Seks tamamen haz üzerine odaklı bir şey aslında. Ama olayın felsefik boyutuna girersek seksin tamamen üreme amaçlı bir nesne olduğu, bir aracı olduğu söylenir. Ama bence sadece üremek için değil, haz almak için, orgazm olmak için, karşılıklı tatmin için veya kendini tatmin etmek için yapılan bir aracılık. Ama burada seksle alakalı yanlış anlaşılan bir şey var. Seks, penis ve vajinayla yapılan bir şey değil. Seks için penise ihtiyaç yok, seks için vajinaya ihtiyaç yok. Seks için çok basit, yani ufacık bir dil darbesi veya ufacık bir emme veya ufacık dokunuşlar insanların orgazm olmasını sağlayabilir. Canım Arkadaşım diye bir Fransız yapımı film var. Orada boyundan olan bir sakatlanma nedeniyle hem elleri hem kolları çalışmayan çok zengin bir iş adamının yanında çalışan yardımcısı soruyor. Sen nasıl seks yapıyorsun peki? Ve burada verilen cevap çok manidar. Ben kulaklarımı emdiriyorum, sadece orayı hissediyorum diyor.
No, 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 no.
Peki nasıl boşaldığını hissediyorsun diyor. O diyor ki kulaklarım kızarırsa boşalmış oluyorum diyor. Aslında seks her türlü yapılabilen, orgazm her türlü olunabilen bir şey. Sadece yöntemini ve vücudu tanımak gerekiyor. Karşılıklı vücutları tanımak gerekiyor.